Hocam bana. Bir de hocam o
Şeker pancarı önemli bitkilerden bir tanesi. Yöremizde çok ciddi çiftçimizin yetiştirdiği ve iklim koşullarımızın uygun olduğu bitkilerden bir tanesi. Ve şeker pancarı tohumluğunda biz dışa bağımlıyız. Bu dışa bağımlılığımızı gidermek adına uluslararası kuruluşlardan temin ettiğimiz başlangıç materyallerimiz var. Bu başlangıç materyallerinin ekiminin yapılarak ıslah sürecine başlamış bulunmaktayız. Önümüzdeki yıllarda yerli ve milli şeker pancarı çeşitlerimizin ülkemize kazandırılması açısından ıslah programlarımızı oluşturmuş ve uygulamak durumundayız ve uyguluyoruz. Bu konuda sadece şeker pancarı da değil tabii. Demin saymış olduğum bitkiler var. Bunlar tahıllar, genel olarak kışlık yulaf çeşitlerimizin bölgemize kazandırılması. Yulaf bildiğiniz üzere yöremizde yazlık olarak ekiliyor. Biz kışlık olarak ekimine uygun yeni çeşitlerin geliştirilmesine yönelik olarak da materyallerimizi sağlamış ve ekimlerimizi yapmış durumdayız Ar-Ge merkezimizde. Bu yem bitkileri açısından, yemlik olarak kullanılması açısından çok büyük önem taşıyor. Bunun yanında baklagillerle ilgili çalışmalarımız var. Bir nohut, fasulye, bezelye yine bu çeşitlerin içerisinde bu konularla ilgili de ıslah çalışmalarımızı yapmak durumundayız. Bunun yanında erkenci, özellikle mısır çeşitleri üzerinde çalışmalarımız var. Bölgemizde vejetasyon süresinin sınırlı olmasından dolayı tane mısır üretiminde biliyorsunuz üretim konusunda çok erkenci çeşitlerin kullanılması esas. Orta erkenci ya da geççi çeşitler yöremizde çok bu konuda fizyolojik olgunluğunu tamamlayamıyor ve problem oluyor. Şu anda özellikle özel firmalarla yürütmüş olduğumuz çalışmalarda biz Mısır baba mısır üretimi, baba hat üretimini yapmak zorundayız. Hem ana hem de baba hatların üretimini yapıp F1 hibrit çeşitlerin üretilmesi üzerine de önümüzdeki sene bahar ayında yine tohumluk üretimini Ar-Ge merkezimizde sağlayacağız. Bu konuda da yerli ve milli bir mısır çeşidinin geliştirilerek özel şirket işbirliği kapsamında ülkemize kazandırılması için elimizden gelen çalışmaları yürütüyoruz.
O saat şeye göre
100 bir 90. O zaten seninki fazla. Evet.
Hocam sizin eldiven yok.
Yok yok. O zaten biyolojik. Birisi disodyum, birisi monosodyum, monohidrat, o da 137 90.
Monosodyum bu da farklı.
O zaten bir tane sabah mail yazdım yeter. Kabul olmuş gibi.
O kitap
Evet, diyor ki bu yıl sonuna kadar yetiştireceğiz. Öyle diyorlar. Bakalım.
Çünkü 10 mililitre ya.
Evet.
10 mililitre eşittir şöyle bir oran alacağız.
Onu önemli değil.
Mühim olan
Evet.
şunu
Şöyle yapalım istiyorsanız belki. Otursam şöyle yapalım.
Olur. Hani yapabiliriz.
Ne oldu? Şurada şişesi yok mu? Arkadaşlar
Güvenilir değil.
O zaman böyle yapalım. Alüminyum folyo getir.
Olur olur, sorun değil. Yok yok, hiç sorun değil.
Öyle mi?
Yok yok.
Hava otursun. Tamam, kalsın kalsın.
Onları koyacağım senin.
Bütün örneklerde
F value लिखी हुई है। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਕਾਲਮ ਗਿਆ ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਵੈਲਿਊ ਲਿਖੀ ਬਸ।
Sanırım bunun 6 tanesinde de kalmus var. İsterseniz kalmus yazabiliriz.
33 tane bir sıra, geri kalan. Şuna 22 bundan koyacağız, buna da 11 koyacağız. 11 de su.